İbadet. Küçük bir tebessüm, içten bir selam. Dosta hatır soran bir iki kelam. Kısaca diyor ki insana İslam, ihlasla yaptığın her şey ibadet. Doğuştan var olan iman özüyle, ilimler kaynağı Kur'an sözüyle, maddede hükmeden gönül gözüyle, her şeyde bir mana görmek ibadet. Kalbin istem dışı vuruşlarını, göklerin direksiz duruşlarını, maddenin verdiği ipuçlarını akıl tığlarıyla örmek ibadet. Bahar tenindeki bin bir kokudan, bin bir kanattaki renkli dokudan, balıktaki pul pul gümüş takıdan, ona var edene varmak ibadet. Gönül buzlarını sevgiyle delmek, melekle insanın farkını bilmek, kulda kusur varsa affedip silmek, kırılmış bir kalbe girmek ibadet. Ölümün açtığı derin yarayı, kapatmaz versen de köşkü sarayı, bir evlat kaybeden bahtı karayı, dilin merhemiyle sarmak ibadet. Bakıp da kişinin amellerine, dünyayı terk edip giden birine, cennet cehenneme hüküm yerine, kulluk sınırında durmak ibadet. Neme lazım sözü, korkuya perde, hiçbir zaman deva olmadı derde. Zorbanın hükümdar olduğu yerde, mazlumun hesabını sormak ibadet. Bir rüya tokluğu dünyalık sefa, gör ki ne cananda ne canda vefa. O dost pınarından günde 5 defa secde şerbetini içmek ibadet. İftar saatinde paslı dillerle, sağanak dualardan kopan sellerle, 7 kat semayı delen ellerle, sabır sofrasını açmak ibadet.
Sanma ki mezarlık tenha, korkulu, dualar bekleyen ruhlarla dolu. Kim ki kabristana düşerse yolu, bir Fatiha ile geçmek ibadet. Hak aşkıyla doruklara çıkıp da, Beytullah'a kalp gözüyle bakıp da, gönül tüllerinden kanat takıp da, o çorak çöllere uçmak ibadet. Servet, şöhret, makam, nişan ve ünvan, hepsi bu dünyada birer imtihan. Tut ki alkışlarla dolsa da cihan, gurur ve kibirden kaçmak ibadet. Her kimse diline mahşerde kefil, o dil ki yargıda tanık ve delil, benlik şahikası nutuklar değil, hak için söylenen sözdür ibadet. Bir uzay var ama sınırı nerede? Göz nereye baksa bir kara perde. Fizik ilimlerin sustuğu yerde karanlığı delen gözdür ibadet. Allah aşkıyla dolanlar için, o yüce makam bulanlar için, namazı miraçla kılanlar için, aşıktan maşuka nazırdır ibadet. Biliyorsa eğer göz bakmasını, bir ziyafet görür çorbatasını, dünya sofrasının her lokmasını nimet bilinciyle tatmak ibadet. Her gece uykuya dalmadan önce, hesaba dalıp da inceden ince, Rabbinin huzurunda durup kalbince şehadet getirip yatmak ibadet. O sabah makamı tiz perdelerden, çağlayıp inlerken minarelerden, yağarken sabahın nuru seherden, yorganı fırlatıp atmak ibadet. Bir görünmez kaza olsa da neden, hasta yatağında kıvransa beden, Mevla'dan gelene isyan etmeden, sancılara sabır katmak ibadet. Evet sevgili dostlar, İbadet şiiri devam ediyor ama bize ayrılan zaman içerisinde misafirimizle de sohbet etmemiz gerekiyor. Hele o tatlı sohbetini biz böldük. Ama o illa ısrarla oku dediği için ben Sami abimi kıramadım. Sami hocam programın başında da söyledim. Harran Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi. Sami Şekeroğlu hocamla programın birinci bölümünde Ramazan'ın bize kazandırdıklarını, rahmet ayı olması hasebiyle.
Rahmetin vesilesi olan haller üzerine konuşuyorduk, tefekkür ediyorduk beraber.
Evet. Evet.
Bu kısımda da okuduğun şiirle beraber başka şeyler tefekkür hayalhanesine takıldı Sait kardeş.
Evet. Evet.
İbadetin bir ritüel olmaktan öte, bildiğimiz ritüel olmaktan öte, hayatın her anına, her duyuşlarına yansıyan o hallerin, o tavırların ruhu olan bir sanki bakış açısı, bir perspektif, bir zaviye, bir düşünüş biçimi olduğunu da anladık bu okuduğun güzel şiirden.
Evet. Evet.
Sanki yine bana şunu da söyledi okuduğun güzel şiir. Doğru İslamiyet ve İslamiyet'e layık olan doğruluk hangi fiillerde, nerede yatıyor?
Evet.
Nelere bağlı? Hangi düşünüşlere, düşünmelere, tefekkürlere vabeste? Doğru İslamiyet ve İslamiyet'e layık doğruluk gerçekten.
Evet.
O da önemli bir husus. Tarihçede geçen kısımda gayrimüslimlerin İslam'a girmelerinin yolunun taklit olmayıp muhakeme suretiyle, akli muhakeme suretiyle olduğunu söyledikten sonra, yani bizim çocuklarımız bizlere bakarak İslam dairesinde taallüm ediyorlar, yükseliyorlar. İslam'ın esaslarına, düsturlarına vakıf oluyorlar, taklit ile başlıyor. Ama diyor gayrimüslimlerinki öyle değil. Akli muhakeme ile onlar bakıyorlar. Kendi dinimizde bulunmayan, İslam'da bulunan güzellikler neler diye baktıklarında gözlerine çarpacak o güzellikler olmalı ki kendileri de ne yapsınlar?
Evet.
O davet edildikleri yeni dine dehalet etsinler. O anlamda biz İslamiyet'e layık doğruluğu ve doğru İslamiyet'i Tavsif edilen fiiller çok önemli. İslamiyet'e layık olan doğruluk ve doğru İslamiyet'i efalimizle izhar etsek, işte o insanlar fevç fevç, grup grup, bölük bölük İslam'a dehalet edecekler.
Saidinlerin tabirleriyle, evet.
Müslüman olacaklar, o daireye girecekler. Doğru İslamiyet, istikamet üzere fiiller. Acaba hangileri? İşte hep bak son mısralarında dile getirdiğin işte ibadet bu, ibadet bu, doğru İslamiyet bu, İslamiyet'in güzelliği o fiillerde sadece evet esas namazdır, köküdür ama onun ruhu bütün hayatın o namazlaşması denilen, büyüklerimizce namazlaşması denilen o şey ile, bakış açısıyla namazın ruhunun hayatın her anına yansımasıdır ibadet.
Evet.
Her bir mısrada bunu tekrar ettin. Her birinde ayrı bir bakış çıktı ortaya. Öyle değil mi?
Evet. Yani demek ki biz burada evet ismimiz Müslüman ama İslamiyet'e ait o doğruluğu yansıtamadığımız için, gösteremediğimiz için, evet.
Güzellikleri, istikamet çizgisini, yani nedir mesela? Yani İslamiyet'e layık doğruluk, başta müstakim olmak.
Evet.
Kul amentu billah thumme istakim. Allah de, ondan sonra dost doğru ol. Yani şeyyebetni diyor Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam'ın şu ifade beni ağlattı.
O ayeti inince.
Çok ne kadar kılı kırk yarmamız gereken bir mevzu bu. Doğru olma, denge hali içerisinde olma, istikamet, aşırılıklardan, her türlü aşırılıklardan uzak kalmak suretiyle Kur'an ve sünnet dairesi içerisinde hayrat kazanmak, iyilikleri toparlamak ve bu Ramazan mesela bir an, zaman tüneli içerisinde bir an, zaman bizi Ramazan'ın içerisinden şu anda geçiriyor.
Evet.
O ana güzel hatıraları inşallah takmak, hayrat kazanmak suretiyle zaman lehimizde inşallah ahirette bize şefaatçi olur inşallah.
Evet. Yani Sami abi bununla ilgili işte yeni ismi Yusuf İslam olan Cat Stevens, meşhur pop sanatçısı, diyor eğer ben Müslümanlara bakmış olsaydım İslamiyet'i seçmezdim diyor.
Evet. Enteresan.
Kur'an'a baktım diyor. Kur'an'ın hak kelam olduğuna iman ettim. Eğer diyor oradan girmiş olsaydım diyor, ben diyor, çünkü yani batıdaki İslam profilinde işte işe gelmeyen, işe geç gelen, evet,
Yani Cat Stevens'ın Yusuf İslam oluş sürecindeki yani Batı ve İslam dünyası ile şimdiki arasının, şimdiki müşahede ettiğimiz tablo arasında gerçekten çok fark var.
Evet.
Yani Yusuf İslam oluşuna sebep olan İslam'ın kendisi idi. Müslümanların o gevşek halleri değildi derken bugün Müslüman olmayı, İslam'daki güzellikleri aramayı düşünerek akli muhakemeyle girdiğini söylüyor ya.
Evet.
Yani bir Hristiyan akli muhakemeyle İslam dairesine girmenin yollarını arar. Ha bu düşünüş biçimiyle, muhakemeyle girdiğinde şu anda Cat Stevens'ın Yusuf İslam olma sürecindekinden çok daha feci bir tablo var karşımızda.
Çünkü dünyada
Çünkü İslam deyince, işte İslam deyince böyle. Yani 7 tane insanı birbirine bağlamak suretiyle onlara da bir bombayı bağlayıp patlatmak, 5 tane insanı kafesin içerisine koyup vinçle şu gördüğümüz su gibi bir havuzun içerisinde canlı canlı koymak, bir arabaya 3 tanesini bindirip gönderip uzaktan kumandayla patlatarak öldürmek suretiyle bir İslam tablosunu, bir Müslüman profilini gördüğünü bir düşündüğümüz takdirde yani hangi güzelliğe koşup geleceğini umabiliriz ki?
kafa kesen. Peki
Dolayısıyla vazifemiz çok daha şu anda çok daha ciddi vazifemiz.
burada yani biraz daha fazla, evet.
Çok daha önemli. Şimdi vazifemiz şu anda eskisinden çok daha ciddi, çok daha önemli. Hem bu kaygıyı taşıma, yani İslam'ın tebliğ süreci içerisinde doğru İslamiyet'in aynadarlığına bizleri Cenab-ı Hakk'ın vesile kılmasını isteme, bizim birinci hem duamız hem isteğimiz, arzumuz olacak.
Evet.
Hem de alem şumul çapta güzel örneklerle o kötü tabloyu silme meyli, arzusu içerisinde olma irademiz olacak yani.
O kötülerle güzelleri yan yana değiştirmek gerekiyor.
Evet. Geçmiştekinden daha zor bir yükle yüklüyüz yani.
Yani şu anda tabii basın da onların elinde. Televizyonların, dünya televizyonlarının %80'inin üzerindeki bölümü, bugün bir arkadaşımız diyor ki işte Facebook üzerinden, Twitter üzerinden, işte televizyon üzerinden, medya üzerinden bunları şey yapın. Bunların da onların elinde yani. Dünyada istedikleri gibi yönlendiriyorlar.
Evet.
Basın onların elinde. Yani biz mesela diyelim bundan bir 15 sene önce belki bu programları böyle bir televizyonda yapamıyorduk. Ve bu çok büyük tahribata karşı dediğiniz gibi külli olarak bütün müminlerin, Müslümanların kalkıp buna karşı o güzellikleri göstermesi gerekiyor.
Yani İslam bu değildir.
Evet.
İslam وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ da ifadesini bulduğu üzere Rabbimizin bizi kendisini bütün alem ile birlikte tanıma amacıyla yaratılan varlıklar olduğumuzu, yani bu duygularla alem kitabını okuma ile vazifeli olduğumuzu, onun rahmet eserlerine baktırmak suretiyle, onlar öyle gösterirken İslam bu diye Allahu Ekber deyip o fiillerini mühürlediklerini söylerken İslam'ın hakiki çehresini, doğru İslamiyet'i işte
Evet. Evet.
gösterme arzusunda, bu vazifenin bilincinde olanların bu yolda serdedecekleri her türlü gayret bu nokta etrafında dönecek. Ben Rabbimin Esma-i İlahiyesinin insanlara tanıttırılmasına, sevdirilmesine, onun kudretinin levhalarının karşısında insanların hayretinin ortaya çıkmasını sağlamaya, rahmet eserlerini göstermek suretiyle Rabbimin sanatına karşı hayretlerini doğurmaya ve binbir nimetlerinin karşısında da hamd ettirmeye, şükrettirmeye vesile olacak bir yolu açmakla ben vazifeliyim. Onlar öyle gösteriyorlar. Biz de böyle, vazifemiz bu. Cenab-ı Hakk'ı tanıtmak, sevdirmek ve İslamiyet'in %99'unun, şeriatın %99'unun iman, ahlak, fazilet, ahiret noktalarında temerküz ettiğini, toplandığını göstermek.
Evet.
%1'inin sadece geniş dairedeki işlerle ilgili olduğunu, onu da baştakilerin, ulul emirlerin düşünmesi gereken kısım olduğunu düşünmek suretiyle kendi vazifemize, yani kendi içsel, deruni, enfusi noktadaki asli hizmetime dönerek ben ne durumda olmalıyım? Cenab-ı Hakk'ın rahmeti başta konuştuğumuz meselede olduğu gibi Cenab-ı Hakk'ın rahmeti nereye bakıyor?
Önce benim Rabbimi bir mümin olarak tanıma, tanıttırma, sevdirme, onun esmasını sevdirme vazifesinde yattığı
Dakikamız var. Programın inşallah sonunda böyle bir duayla, Sami Hocam'ın duasıyla inşallah kapatırız. Sami abi tabii artık küfür bütün şiddetiyle yaptığı icraatlarla adeta dünyayı bir kan gölüne çevirdi. Yani Müslümanların olduğu her yerde inşallah dediğiniz gibi biz vazifemizi yapacağız. Vazife ilahiye karışmayacağız.
Cenab-ı Hakk'ın da yani o üçüncü kısım vardı ya, yani kader ilahinin de bütün bu işlerdeki bir takdiri var, bir planı var.
Evet. Evet. Evet.
Ve benim de bir fert olarak vazifem var. Bu vazifemin ne olduğu belli yani. En küçük dairede en büyük vazife var diyor.
Evet.
En küçük dairede en büyük vazife. En küçük daire hangisi? Benim elimin yetiştiği daire. İşte şu bardağı uzatabiliyorum. İşte bitti.
Evet.
Çocuğuma sözümü dinletmemin yolu bile benim nefsime sözümü dinletmemden geçiyor. Ben nefsimle musalaha etmemişim diyoruz da.
Evet. Üstad.
Nefsim düşmanım. Öncelikle ben nefsimden başlayacağım ya.
Düşmanla müsalaha olmaz zaten.
Nefsimden başlayacağım.
Evet.
Benim çocuklar beni dinlemiyorlar. Benim nefsimi ben peki dinliyor muyum? Eğer ben nefsimi dinliyorsam, hevamın peşindeysem, çocuklarımın beni dinlememesinden çok fazla ızdırap duymamam lazım yani. Bu küçük dairedeki vazifemin büyüklüğü işte. Yani asıl cihat bu. Nefsin ve hevanın rağmına hareket etmek. Hadislerde de geçtiği üzere. En büyük cihat bu. Yani en önemli husus bu iken en önemsiz, en sonra gelecek şeyi bunun yerine geçirmek. Öncelikli vazifenin yerine koymakla biz bir defa kader noktasındaki işleri birbirine karıştırıyoruz.
Başta hata ediyoruz. Evet. <clears throat> Bedir Harbi dönüşü Efendimiz öyle diyor değil mi?
Benim
Harp dönüşü.
küçük harpten şu anda büyük harbe dönüyoruz diyor. Bunu hep söylüyoruz. Hep duyuyoruz da çok üzerinde tefekkür etmediğimiz bir şey. Ben yine başta konuştuğumuz konu. Yani nefsimize söz dinletmek kolay değil tabii. Dolayısıyla nefsi unutmak. فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Allah da onlara kendilerini unutturuyor yani. Bak, nefsi unutanlar Allah da onlara kendilerini unutturuyor. Halbuki çok büyük bir tuzak.
Eğer ben nefsimin tuzaklarına karşı uyanık değilsem, unutuyorsam onu ve çocuğumunkini düzeltmeye, memleketin ahvalini düzeltmeye, ülkenin ahvalini, dünya siyasetini düzeltmeye yönleniyorsam, o tarafa dönüyorsam, ben yani fıtrattaki kanunda karışıklığa sebep oldum demektir. O taraflara benim gücüm yetmez.
Evet.
Orada bir vazife var. Şeriatın içerisinde, İslam ahkamının içerisinde birdi vazife. Gittik, verdik. Döndük, geldik. Asıl işimiz var bizim. Asıl vazifemiz nefsimizle evet başlıyor. Onunla harp etmek yani. 3 kelimede, 4 kelimede meydan harbi verdim diyor yani. Nasıl bir şey yani? Ama biz yani şahsım öyle kendime baktığımda şöyle bir musalaha etmiş gibiyim. Yani nefsimle bir musalaha, bir dostluk, bir barış hali içerisinde gibiyim. Hayır, olmamalıyım. Yani bu Ramazan vesilesiyle bunu bir kez daha tefekkür etmeliyiz. Olmamalıyız. Nefsimizle musalaha değil, cedel içerisinde, mücadele içerisinde olmalıyız. Cenab-ı Hak bizleri bu çabada, gayrette muvaffak kılsın inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ahtim lana bil Kur'anil azim iza hatemte a'malana ve stur bihi uyubana ve ferric bihi kurubana ya erhamer rahimin.
Amin.
Ya Rabbi, Ramazan'ın başından beri muvaffak kıldığın amellerimizi dergahında kabul eyle. İhlasla bundan sonra gelecek günlerdeki amellere de bizi hem eriştir hem ihlasla onlara sahip olmayı bize nasip eyle. Ya Rabbi, görünür, görünmez, maddi manevi ne kadar dertlerimiz var. Hem nefsimizde, hem çevremizde, hem ülkemizde, hem alem-i İslam çapında ne kadar musibetler, dertler, belalar varsa sen onları hayra tebdil eyle. Neticelerini hakkımızda hayırlı eyle. Müminleri netice itibariyle muvaffak ve muzaffer eyle. Bu yolda Fitne, fesat tohumlarını ekmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Bu manada oyun kurmak isteyenlerin oyunlarını başlarına çevir ya Rabbi. Müminlerin ittihadını vesile kılacak yollarda onları birlikte yürümeye muvaffak eyle. Nefis ve şeytanın şerrinden hem bizleri hem mümin kardeşlerimizi uzak eyle. Bizi rızana nail olanlardan eyle. Rahmete eriştirdin inşallah. Mağfirete ulaşanlardan ve cehennemden azad olanlardan eyle. Ya Rabbi kusurlarımızı affeyle. Bizi kendine kul kabul eyle. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizi emanetini de emin kıl. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet sevgili Kanal Urfa izleyicileri, Sami Şekeroğlu hocama çok teşekkür ediyoruz. Hem sohbeti için hem duası için. Bizleri bu saatte izleyen bütün dostlarımıza hayırlı sahurlar diliyoruz. Artık Urfa için ezana yakın dakikalar. Son sularımızı içiyoruz ve dualarda birbirimizi unutmuyoruz. Gecelerimiz çok karardı ama inanıyoruz ki kararan gecelerin sabahı aydınlık olur.
İnşallah.
Çok çetin bir kış geçiriyoruz. İnşallah bu kışın sonu bahar olacak.
İnşallah.
İnşallah o baharda çiçekleri hep beraber dereceğiz sevgili dostlar.
İnşallah.
Biz ümit varız. Şu istikbal inkılabatı içinde en yüksek gür seda İslam'ın sadası olacaktır. Onlar istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Bir programın daha sonuna geldik sevgili dostlar. Yarın saat 1.30'da tekrar huzurunuzda kabul ederseniz olacağız. İnşallah yine çok değerli bir konuğumuzla huzurunuzda olacağız. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum ve sizlere hayırlı sahurlar diliyorum.